Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nakıs fiilin emri hazırı ve emri gaybi nasıl gelir bunu göreceğiz. Hemen ibaremize bakalım. Ve tegulü sen dersin fi emrin nakısı. Nakıs fiilin emri gaibinde dersin. Neyi dersin? Liyazü liyazü ve liyermi ve liyermi. Sen nakıs fiillerin emri gaibinde liyazü ve liyermi şeklinde söylersin. Gaza yazü emri gaibi nedir? Liyazü. Rama yermi emri gaibi liyermidir. Liyazü aslında liyensur gibi liyazüv idi. Liyazüv idi. Liyensur gibi. Burada ne oldu arkadaşlar? Lam, lam ne yaptı? Kelimeyi cezmetti. Peki sonu illetli harf olan fiillerde cezim, cezim alameti nedir? Yani bir kelimenin meczum olduğunun ya da oradaki lamın kelimeyi cezmettiğinin alameti, göstergesi nedir? Lam nasıl cezmeder? İllet harfi olan e, vav'ı atarak, yani illet harfini atarak cezmeder. Dolayısıyla liyazü olur. Yani burada herhangi bir ilal kaidesi var mıdır? Yoktur arkadaşlar. Evet, buradaki vav'ın düşmesi nedir? Lamın tesiriyledir. Lam onu cezmettiği için, yani lam kelimeyi cezmettiği için vav düşmüştür. Yoksa ki herhangi bir hafiflik sebebiyle olmamıştır bu durum. Dolayısıyla e, bu bir, yani bu işlem bir ilal kaidesi değildir. Evet, çünkü ilal ne demekti? Mutel olan kelimede yapılan hafifletme işlemiydi. E, fakat burada vav'ın düşmesi e, hafiflik için değil, ne sebebiyle? Lamın tesiriyle olmuştur. Amilin, yani lamın tesiri sebebiyledir. Dolayısıyla bu bir e, ilal kaidesi değildir. Sadece biz burada nakıs fiilin emr gaybi nasıl gelir bunu anlamış olduk. Evet, rama yermi, yani yermiyü, e, lam gelmiş li yermi. Celese yeclisü liyeclis olduğu gibi li yermi. Lam arkadaşlar kelimeyi cezmeder. Peki sonu illet harfi ise eğer kelimenin, o kelimenin e, cezim hali nasıldır? İllet harfinin atılmasıyladır. Dolayısıyla liyermi olmuştur. Dediğimiz gibi bu bir e, ilal kaidesi, ilal işlemi değildir. Sadece e, lam kelimeyi bu şekilde cezmetmiştir. İllet harfini atarak, hazfederek kelimeyi cezmetmiş. Yani e, cezim e, cezmin göstergesi nedir? İllet harfinin hasfidir. Kelimenin meczum olduğunu nereden anlarız? Yani lam e, lafz, lafız itibarıyla kelimeyi nasıl cezmetmiştir? İllet harfini atarak cezmetmiştir diyoruz. Bunun emsile-i muttaride çekimine bakalım, açılımına bakalım. Liyazü, liyazüva, liyazü, litazü, litazuva, liyazüne. Rama yermiden liyermi, liyermiya, liyermü, litermi, litermiya, liyermine. Evet, Kur'an-ı Kerim'den örnekler T B seksen iki.
Evet, fel yedhakü galile vel yebkü kesira. Artık onlar biraz gülsünler, çokça ağlasınlar. Li yebkü, beka yebkü'den li yebkü, vav'dan sonra geldiği için lam cezimlenmiş, vel yebkü olmuş. Evet, nakıs bir fiilin emri gaibi. Evet, yine Nur yirmi iki, vel yafu vel yasfahu. Affetsinler ve yüz çevirsinler. Vel yafu, li yafu. Vav'dan sonra lam cezimlenmiş, vel yafu olmuş. Afadan nakıs fiil. Emri, haz, emri gaibi liyafü çoğulu liyafü şeklinde gelmiş. Evet, şimdi emri gaibten sonra e, nakıs fiilin emri hazırına geçiyor. Ve tegulü e, veya ve fi emril muhatabi ve nakıs fiilin emri hazırında dersin. Neyi dersin? Uzu, uzu ve irmi, irmi dersin. Ne ile uzu ve irmi? Bihasfil vavi, vav'ı hasfetmekle, vav'ı düşürmekle, vel ya'i, y'yi düşürmekle. Nakıs fiilin emri hazırında vav'ı ve y'yi düşürmekle, düşürerek uzu ve irmi dersin. Evet, uzu aslında uzu idi. Emri gayipte anlattığımız gibi cezim alameti olarak e, illet harfi düştü, uzu oldu. Yine irmi aslında irmi idi. İclis gibi irmi idi. Cezim alameti olarak y düştü, irmi oldu arkadaşlar. Yani burada da bir ilal durumu, e, ilal durumu söz konusu değil. Bunlar cezim alameti olarak ne olmuş? Hasfedilmiş. Evet, bazılarına göre asıldan uzu ve irmiydi. Bazılarına göre de burada lam, e, mahsuf bir lam bunları cezmetti. E, fakat burada e, bizim anlayacağımız y'nin ya da vav'ın ve y'nin ne olmuş? Cezim alameti olarak e, hasfedildiği şeklinde anlayabiliriz. Evet. Devamında ne diyor? Leenne cezmel nakısi. Çünkü nakıs fiilin e, cezim hali, cezim alameti ve vakfehu ve vakıf hali ve vakfehu ve vakıf hali. Çünkü nakıs fiilin cezim ve vakıf hali nedir? Sukutu lami fiilihi, lamel fiilin yani son harfin düşmesidir. Çünkü nakıs fiilin cezim ve vakıf hali lamel fiilinin sukutudur, düşmesidir diyebiliriz. Ya da nakıs fiilin cezim ve vakıf hali lamel fiilin düşmesi olduğu için vav ve y'yi düşürmekle uzu ve irmi dersin şeklinde makabline de bağlayabiliriz lienneyi. Evet, ifade ettiğimiz gibi cezim alameti olarak ne oldu? Lamel fiili yani sonundaki harf yani vav, uzu'da vav, irmi'de y ne oldu? Atıldı. Çünkü diyor nakıs fiillerde nedir? Cezim alameti ya da vakıf alameti nedir? Lamel fiilin düşmesidir.
Evet. Leenne cezmen nakısıdan ne demiş üzerinde? Kema fi fil emril gaybi. Emri gaipteki nedir? Cezim alametidir. Liyazüde cezim alameti olarak düşmüştür. Ve vakfehüden de çıkmış. Kema fi emril hazırı. Emri hazırda olduğu gibi demiş. Emri hazırda e, uğzüde de vakıf alameti nedir? E, lamel fiilinin düşmesidir. Evet, yani şöyle anlayabiliriz. Liyazüde lam sebebiyle vav düşmüş. Uğzüde emri hazırdır. E, bu şekilde illet harfinin düşmesiyle e, düşmesi üzere mebnidir. Yani illet harfi e, buna ne diyoruz? Vakıf diyoruz. Yani illet harfi en baştan beri zaten yok idi. Bazılarına göre gerçi e, mukadder bir lam tarafından meczum olmuş. Böyle bir görüş de var. E, fakat vakıf durumunu bu şekilde anlayabiliriz. Evet. Emri gaipte cezim alameti, emri hazırda vakıf alameti, lamel fiilin yani son harfin yani vav ve y'nin düşmesi olduğu için vav ve y ne yaptı? Atıldı. Evet, lamel fiilinin sukutudur demiş. Buradan iki numaralı haşiyede. Lienne harfel illeti, çünkü illet harfi bir menziletil hareketi. Hareke menzilindedir, hareke mesabesindedir. Vel hareketü, hareke ise teskutu fi haletil cezmi vel vakfi. Vakıf ve cezim halinde durumunda düşer. Evet. Liyen surda ne yapıyoruz? Ra'yı cezimliyoruz. Buradaki e, illet harfleri de diyor hareke menzilindedir. Ne yaparız? Onları da e, düşürürüz. Evet, düşürürüz. Liyazü, liyermi, uzu, irmi şeklinde sondaki vav ve y'leri atarız. Hem emri gayipte hem emri hazırda. Evet, çekimine baktığımız zaman nakıs fiilin emri hazırının övzü, övzüva, övzü, övzi, övzüva, övzüne. Rama, yermi, emri hazır, irmi, irmiya, irmü, irmi, irmiya, irmine. Evet, övzü tesniyesinde övzüva, çoğulunda övzü, övzü. Müfret müennesinde y getiriyoruz. Övzi tesniyesinde vav'ımız geri geliyor elifle. Övzüva, çoğulunda da övzüne. İrmi tesniyesinde y geri gelip tesniye elifi geliyor. İrmiya. Çoğulunda vav geliyor. İrmü. Müfret müennes muhatabasında y geliyor. İrmi. Tesniyesinde elif geliyor ve y geliyor. İrmiya. Çoğulunda nun geliyor. İrmine.
Evet, nakıs fiilin emri hazırına Kur'an-ı Kerim'den örneklere baktığımız zaman Fatiha altı, İhdina sıradal müstakim, ihdi, heda, yehdi'den ihdi, emri hazır, bizi o dosdoğru yola hidayet et. Taha otuz dokuz, enegzi fihi fittabuti fagzi fihi fil yemmi. Onu tabuta koy, sonra kendisini denize bırak. İgzi, evet, gazadan emri hazır. Evet, fagzi şeklinde başına F gelmiş yine. Evet, yine Şura suresi on beş. Felizalike fed'u vestagim kema ümirte ve la tettebi' ehvâehum. İşte sana artık bu nedenle sen davet et, kendin de emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Onların kötü arzularına hiç mi hiç uyma. Fed'u, üd'u, de'adan nedir? Emri hazırdır. F gelmiş, hemze düşmüş, fed'u olmuş. Bunları sizler ayet-i kerimelerden bakabilirsiniz teker teker. Maide yirmi yedi. Vetlü aleyhim nebe ebney Adem'e bil hak. Evet, ütlü, vav gelmiş, hemze düşmüş, vetlü olmuş. Tela yetlü'den ütlü. Emri hazırımız sonundaki illet harfi yine düşmüş. Son olarak Abese yirmi üç. Kella lemme yagzi ma emera. Evet, hayır, o insan onun kendisine emretmiş olduğu şeyleri henüz daha yerine getirmemiştir. Yagzi arkadaşlar burada gazadan fiili muzari lemma ile meczum olmuş, illet harfinin e, hasfedildiğine örnek diyebiliriz. Yani e, cezim halinin e, lamel fiilinin sukutu ile olduğuna, yani cezim halinde illet harfinin düştüğüne örnek diyebiliriz. Tabii ki emri hazır e, veya emri gayip değil. Evet, neyi öğrendik bu dersimizde? Nakıs fiillerin emri gaip ve emri hazırlarını gördük. Sonlarındaki vav ve y'nin e, cezim ve vakıf alameti olarak düşürüldüğünü gördük. Yine diğer çekimlerini, emsile-i muttaridelerini görmüş olduk. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.